Hasan hafta sonu bir gün saat 12'de ders çalışmaya başlamıştır. Çözdüğü soru sayıları her 2 saatte bir hesaplanarak aşağıdaki daire grafiği oluşturulmuştur diyor. Şurayı da bulalım. 90, 60 daha 150, 195, buraya 165 derecemiz kalacaktır. Toplam 1440 soru çözmüş saat 20'ye kadar. Bakın burada 360 derecemiz ne karşılık geliyor? 1440'a karşılık geliyor. Bir derecemiz kaça karşılık gelecek? 4 katı değil mi? 4 soruya karşılık geliyor. Her birini 4 ile çarptığımızda sarıya bakalım ne olacak sarı? 240. 14-16 aralığında baktığımızda kaç olacak? 45'i 4 ile çarptık. 180. Daha sonra 16-18 aralığında 90'ı 4 ile çarptığımızda 360. Buradan geriye kalanı da hesaplayabiliriz. 165'i 4 ile çarpalım. 165'i 4 ile çarptığımızda ne yapar? 4 kere 5 20, 24, 26, 660. 660 da buradan gelecek. Çizgi grafiği hangisidir diyor. İlk 240 olacak. Sonra 180 ilave ettiğimizde kaça gelmiş olacağız? 420'ye gelmiş olacağız. 420'den 360 daha eklediğimizde 780'e gelmiş olacağız. Ve en sonunda da geriye kalan 660'a eklediğimizde 1440'a gelmiş olacağız. Buradan da doğru yanıtımızı A seçeneği olarak buluyoruz.